Evet arkadaşlar, sobamızı yaktık. İçeri ısındı. Şimdi Faruk abimizle güzel bir sohbet yayını yapacağız. Faruk abimiz gerçekten kuş işinde çok bilgili, kültürlü, iyi kuşlar besleyen, Ankara'da tanınan bir abimiz. Abi genç kardeşler izliyor. Genç kardeşler hep bana sorular soruyorlar. İyi bir kuşun tanımı sence nasıl olmalı? Yani iyi bir kuş sence nasıl olmalı? Havaya kalktığı zaman.
İyi bir kuşu önce uçuracaklar güzel kardeşim. Güzel kuşa emek verecek. Emek vermeyen adam kesinlikle kuş uçuramaz.
Evet.
Bu iş emekli olan bir şey. Emek veren herkes kuş uçurur. Ha, iyi kuş uçurur mu? Kesinlikle uçurur. İyi kuşu da nasıl bulur? Eş, dost, çevre, ahbap, arkadaş.
Ameliyat şimdilik başarılı geçti diyebiliriz.
Çok doğru.
Doğru mu abi?
Aynen.
Çok doğru. Çok doğru.
Yani bunlarla bulunur.
Devam ediyor. Yapabilecek bir şeyimiz kalmadı artık.
Güzel bir kuşu da şimdi alıp herkes alışmış artık.
Başarabilecek mi?
Kuşu havada görmeden bu iyi kuş, kes kanadını çoğalt.
Hasta Bir şey olursa perişan olur.
Öyle bir şey yok.
Çoğaltırsan ne oluyor?
İnşallah.
İyi kuş diye hepsini çoğaltıyoruz. Yabaniler de çoğalıyor.
Türkmen Dağı, Bayırbucak, Alman,
Bunlar da habire çoğalıyor. Bunlar da iyi kuş. Adı ne? Güvercin.
Membiç.
Güvercini hepimiz besliyoruz.
Bu bölgede soydaşlarımız yaşıyor.
Ama güzel bir kuş. Güzel bir kuşta da hani bazen abartıyorlar kuşçular.
Örgütün ilk hedefinleri bunlar.
Ne diyorlar? 100 metre.
Tekinatları biziz.
100 metre diye bir şey yok ya. 100 metre oynayan kuş vardır.
Deneme Silahları
Ama 100 metre değil.
Karşılarındaki adamlarsa son derece donanımlı.
15 metre, 20 metre, 25 metre, 15 seferin üzerinde bir kuş yapıyorsa, yerine de ahlaklı taklasıyla, tertibiyle iniyorsa bu kuş çok güzel bir kuş.
Biz niye müdahale
Çok büyük kuş.
He.
Bu bir özel kuvvet timinin baş edebileceği bir şey değil.
Ama bizim insanlarımız iyi kuşun ne olduğunu da artık unutmuşlar.
Binlerce iyi yetişmiş elemandan bahsediyoruz.
Kendileri yani kuşçu camiasında biraz da yalan fazlalaşmış.
Evet.
Aslında yalan da değil.
Bunun için de meclis kararı gerekiyor.
Bazıları görür, hayal eder. Bazıları da hep hayalini anlatır. Bu da hayal olduğu için de insanlar hep hayalleri devam ettirir. Biz hayallerin peşinde koşmak için uğraşmıyoruz. Hayal içinde kuş beslemiyoruz.
Buraya doğru ilerliyor.
Evet.
Bizim zevkimiz, hobimiz ne?
Köprüye geliyor.
Güvercin. Başka bir zevkimiz yok.
Bu köy tüm geçiş yollarının tam ortası.
Çok da güzel bir zevk. Çok da güzel bir hobi. Yeri geldi çocuklarımızı unuttuk.
İnsanlar operasyonu geçirmek isterse köyün çok O zaman hemen girelim bu gece.
Yeri geldi arkadaşlarımızı unuttuk. Yeri geldi annemizi babamızı unuttuk. Niye? Kuş uçuralım.
Girmemiz lazım.
Zevkimizi alalım. Bu zevki alırken de iyi kuşu hep beraber uçuralım.
Köye varırlarsa herkesi katledecek.
Herkes de olsun.
En azından
Herkes de herkesin kapısına gittiğinde iyi kuş seyretsin.
soydaşlarımızı oradan tahliye etmeliyiz.
Evet.
Yani.
Geç kalsak
Faruk abi, şimdi aşağı sohbetimizde de söyledik.
o insanları kaderlerine terk edeceğiz.
İsteyenler olursa sahiplendirme yaparız diye.
Biz hiçbir mazlumu kaderine terk etmedik.
Bu sahiplendirme yapacak arkadaşlar şimdi aşağıda konuşmadık.
Böyle şansımız yok.
Soracaklar. Bu kuşların sahiplendirme yapılacak kuşların genel özellikleri artı beyazlardan verir misin?
Bu bayraklar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları.
Ben Mustafa'nın orada yayın yaptığımda çok kişi istedi beyazlardan. Faruk abim kuşları çifte çift kimseye vermiyor.
Dünyada bütün
Türkiye'de de kimseye verilmesini istemiyor.
Kesinlikle.
Hatta Mustafa sen de geçer misin böyle?
Evet.
Gel yanıma oğlum.
Çok istediler. Faruk abi bana da çok yazdılar. Mustafa'ya da çok yazmışlar. Beyazlardan satarsan alalım. Beyazlardan da verir misin? Bu kuşların genel özellikleri, havada ne kadar kalıyorlar, başlangıçları nasıl, meziyetleri nasıl?
Beyazlardan verirsem Türkiye içinde hiç kimseye vermem.
Evet abi.
İşit değil. Mustafa kendi benim kümesimin içine girdi. Gönlü kalmasın. Mustafa benim evladım.
Evet.
İstediğini seç. Dişil erkekli. İstediğini al git dedim. Mustafa'ya beyazlarım öyle gitti.
Bir de satmayacaksın dedim.
Kesinlikle. Satan adam kendini, kişiliğini satar.
Evet.
Ama kuşlarımın hepsi onun.
Sen beyazlara benim bildiğim kadarıyla daha bir ayrı bir seviyorsun.
Kuşçuluğu benim çocuklarım kadar benim evde değerli onlar.
Onlar
30 senem geçti onlarla benim.
bir. Evet.
30 sene bir kuşla dile kolay yani. Kuşçu camiasında herkes kuş besler.
Tabii.
Ama emek inan çok zor bir şey.
Çok ayrı bir şey. Çok ayrı bir şey abi.
Yani ben 30 sene onları evimde de besledim. Mutfakta da besledim. Balkonumda da besledim.
Bana bir sözüm vardı abi, biliyor musun?
Evet.
Cezaevine düştüm. Caner gene kuşlarımı muhafaza ettim.
Evet.
Hatırlıyor musun abi?
Hala da muhafaza ediyorum.
Evet.
Mustafa da var. Mustafa muhafaza ediyor. Bunu inan yani Allah için gerçekten söylüyorum. Çocuklarıma da diyorum. Olur ki yani ölürsem diyorum 4 tane beyazımı eve koyun, onları da besleyin. Çocuklarım da kuşçu olsun diyorum.
Evet.
6 tane çocuğum var.
Allah korusun, Allah
Bir çiftini,
Allah
gecinden versin abi.
bir çiftini, iki çiftini kesinlikle eve koyup beslesinler.
bağışlasın.
Bu kuşlara ben gerçek hem emek verdim hem de hala gönlümde her birinin bende ayrı ayrı değeri var.
Evet.
Aşağıdaki açtığım kuşların en genci yavrular hariç 8 yaşında, 9 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında ve işlerinden bir tanesi öldüğü zaman da canımdan bir parça gidiyor yani.
Evet.
Öyle seviyorum ben onları.
Evet.
Onun için de benim için değerli. Hani kuşçu camiası ne kadar hayvanını seviyor onu bilmiyorum ama ben gerçekten kuşlarımı severek besliyorum.
Ben aynı beyazları ayrı sevdiğini biliyorum. Hatta arkadaşlar aşağısı kümeslerin orası kameralarla izleniyor. Bir kuş kaybolduğunda saatlerce oturup Faruk abi kameradan kuşun başına ne geldi diye takip ediyorsun abi. Duymuştum ben bunu.
Evet. Kedi aldı mı, birim aldı gitti.
İki ayaklı mı aldı, dört ayaklı mı aldı?
Yani.
<laughs>
Evet. Mustafa çok uğraştı ama kaybetti.
Ya ben uçuramadım şimdi. Ben kırdım Faruk abinin kuşları. Kırmalarıyla biraz uğraştım. Şimdi ekeliğinde gene kendi kuşları
Kırma dedikleri de gene benim kuşlarımla kırdı
Evet.
yani.
yani.
Yabancı kuş da değil yani.
Faruk abi
Atmacaya verdik falan filan oldu.
burada güzel kuşlar uçtu.
Kayboldu.
Ankara'dakiler, Türkiye'nin birçok tanınan kuşçusu seni tanıyor, biliyor, sayıyor, seviyor.
Çok güzel kuş uçtu.
Güzel bir abisin.
Çok kişi de benim kuşumu seyretmiştir.
Evet.
Anlatmazlar ama çok kişi de benim kuşumun ne olduğunu bilir yani.
Burada unutamadığın beyazlardan böyle güzel oynayan hangisi misal abi? Hiç unutamadığın.
Şimdi kuşçular yalancı. Ben uçurdum 30 metre. Çok kişi anlattı, abarttı. Şimdi o zaman yalan söylemeye gerek yok.
Bir de abi Beyaz çok ayrı bir kuş. Hani izleyen abiler de biliyor.
Beyazın oynayanını bulmak zordur.
Beyaz aynen.
Özellikle olacak.
Beyazı herkes bir ayrı kategoriye koyuyor abi.
Özellikle Faruk abi.
Beyazın iyisi çok zor diyorlar.
Yani şimdi hani temsilde hatası olmasın. Biz bunu hata olarak veyahut da kuşçu camiasındaki çoğu insanların kalbini kırmak için söylemeyek. Hani derler ya işte bozlar filanın, gökler filanın, Araplar birinin. O zaman Türkiye'deki değil, dünya genelinde eğer birinde bir beyaz uçuyor oynuyorsa benim diyeceğim.
Herkes birine sahipleniyor abi.
Ama öyle bir şey de yok.
Evet.
Öyle bir şey de yok. Ama benim kuşlarım bana göre çok güzeller. İnşallah bir beyaz perçemde, yan perçemde binde bir perçem çıkıyor. Binde bir bıyıklı çıkıyor. Hazırlıyorum. Hazırlanınca inşallah seni çağıracağım. Bir de canlı videoyu seyredeceğiz. O işte inerken gördüğün yavru. Yani tüyünü falan sıyırmış o.
Evet.
Hazır. İnşallah o zaman beyaz nasıl bir şey olduğunu hep beraber seyrederiz.
Evet inşallah abi.
O zaman anlatırız işte. Yorumunu hep beraber yaparız.
Aynen abi aynen.
Bunu canlı canlı seyredip seyrettirmek daha bir keyifli olur.
Tabi tabi. Onun zevki daha bir ayrı.
Şimdi biz anlattığımız zaman insanlara yalan anlatmanın ya da bedava yalan söylemenin hiçbir anlamı yok.
Burada evet.
Ama ben diyorum, benim kendi her beslediğim kuşun 20 metre, 25 metre oynadığını bilerek besliyorum ve inanarak da besliyorum. Göklerimde, beyazlarımda bu zevki bana veriyor.
Evet abi.
İnşallah nasip olur. Göklerden de sana seyrettiririm. Sen seyrettin daha önce göklerden. Ve daha da keyfini alırız inşallah.
İnşallah abi inşallah. Genç kardeşlerimize tavsiyelerim var mı abi? Bu yeni misal 16-17 yaşında arkadaşlar beni çok izliyor. Oyun kuşuna çok meraklılar. Ben onlara her zaman diyorum besleyin. Kötü alışkanlıklardan aileleri de izliyor Faruk abi beni. Besleyin diyorum. Güzel bir uğraş ama okulunuzu aksatmayın. İşiniz varsa işinizi aksatmayın.
Kesinlikle zaten kuş da
Kavga dövüş yapmayın. Kimsenin kuşuna tenezzül etmeyin. Gücünüz yetiyorsa alın. Gücünüz yetmiyorsa zaten ben kanalda böyle çekilişler yapıyorum. Hani isteyen kardeşlere böyle ücretsiz sahiplendiriyorum, gönderiyorum.
ne güzel.
Şey yapıyorum. Senin var mı abi genç arkadaşlara, kardeşlere?
Birbirlerinin kalplerini kırmasınlar. Birbirlerine yalan söylemesinler. Birbirlerini kuş için üzmesinler. Kuş kesinlikle bulunur. Dostluk bulunmaz. Yarın onlar da büyüyecekler. Onlar da birer abi olacaklar. Onlar da birer aile reisi olacaklar. Oldukları zaman birbirlerine daha da değer verecekler. Daha da anlayacaklar. Onun için kuş her zaman bulunur. Dostluk bulunmaz. Bunu akıllarından çıkartmasınlar.
Evet abi.
Okullarında başarılar.
Geriye kalan hayatlarında da ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Allah razı olsun. Ağzına yüreğine sağlık. Bizi davet ettin. Bize kapını açtın abi. Sana da çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Her zaman da başım üstünde yeriniz var. Buyurun istediğiniz zaman.
Dediğimiz gibi kuşlardan isteyenler olursa ben bunu cani gönülden söylüyorum. İçiniz rahat bir şekilde alabilirsiniz, uçurabilirsiniz, emek verebilirsiniz. Faruk abi gerçekten bu işin ustalarından, duayenlerinden, emek veren insanlarından. Kuş satmaz parasıyla da iş olmaz dediği gibi kuşlara bakan arkadaşlar, emek veren arkadaşlar için böyle bir şey yapıyor. Kuş da çoğaldı. Zaten isteyenler çok Ankara'da ama alamazlar.
Ankara içinde kesinlikle kuşumuz yok.
Aynen. Faruk abiyi de bilenler bilir Ankara'da.
Kesinlikle yani.
Ankara'da çok isteyenler oluyor. Bırakın istemeyi, buraya bile dahi gelemez.
Çoğu insan giremez yani kapıma.
Faruk abi teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum kardeşim. Hoş geldiniz tekrar.
Sen de geldiğin için ayağına sağlık Caner kardeşim.
Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Her zaman. Faruk abi ben abim gibi severim.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Allah razı olsun.
Bu yaz Allah nasip ederse hep beyaz uçacak. Başka kuş kalmadı zaten.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bütün milletin hevesini böyle kafasındaki o soru işaretlerini hep tek tek böyle gidereceğim. Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah.
Kuş bir araçtır.
O zaman bakarız bir, evet.
Bak geldik burada kuş için dostluk kurduk, arkadaşlık yapıyoruz.
Evet, Birol abi. Evet. Güzel bir şey.
Yani kuş güzel bir şey. Kalp kırmaya gerek yok.
Biz kuş olmasa, biz kuş olmasa Faruk abiyi nereden tanıyalım?
Kuş bahane.
Tabii ki yani.
Evet.
Dostluk güzel.
Sen çok şahanesin
En güzel.
Senin dostluğun on numara abi.
Caner'cim.
Ben gerçekten Allah
Sizler de benim kardeşimsiniz.
Allah razı olsun, bizi ağırladı.
razı olsun. Faruk abinin kuşlardan ziyade gerçekten abiliği, babacanlığı, dostluğu, abi kardeşliği çok güzeldir.
Her zaman da.
Bunu Faruk abi Mustafa dayım da çok söylemiştir. Mustafa Parlak dayım da çok söylemiştir.
Allah razı olsun.
Bankacı Faruk amcam özellikle seni çok seviyor. Oraya geleceğimizi biliyor.
Bebeliğinden belli bilir Faruk abi beni.
Sana çok selamları var. Pandemi dolayısıyla çıkamıyor. Annesi rahmetli oldu
Ellerinden öperim onun da. Başı sağ olsun,
Allah rahmet
pandemiden dolayı.
evet.
eylesin, başı sağ olsun.
Gittiğin her zaman dedi benden selamı oraya götür dedi.
Aleykümselam. Benden de çok selam götür.
Onun da selamı üstümüzde kalmasın. Yayını da burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Sen de kardeşim Allah'a emanet ol Caner Baba.